Düşündüğümüzden daha etkilidir. Çünkü içimizdeki sağlıklı enerji akışını düzenleyerek organlarımızın sağlıklı olmasına yardım ederler. Öyleyse çakralarla ilgili olarak, yani çakraları güçlendirmek için nasıl besleneceğiz? Kök çakra en altta olan iki bacağımız arası. Kök çakra tamamen hayata bağlanma çakramız ve kırmızı renktedir. Enerjisi, frekansı en düşük çakramız. Bunu güçlendirmek için kırmızı, işte domates, karpuz, aklınıza gelen kırmızı biber gibi yiyecekler çok önemli. Ondan sonra geliyor sakral çakra. Sakral çakranın rengi kavun içi. Kavun içi <clears throat> renkli yiyecekler, yani balkabağı olsun, mandalina, portakal, bu tarzda şeyler eğer yaratıcılığınızda eksiklikler varsa <clears throat> sakral çakra için büyük bir iyilik. Artı sakral çakranın bağlı olduğu, yani göbek deliğinizin altındaki organlar sakral çakranıza bağlı. Bütün bu organlar için iyi gelen besinler. Geldik neye? Solar plexusa, yani solar demek zaten güneşle bağlantılı. Sarı olan her şeye, işte güneş ışığından tutun, mısır, sarı limon, tamamen şöyle muz, bu tarzda yiyecekler solar plexusumuzu geliştirerek bizi daha sağlıklı yapıyorlar ve bağlı oldukları organları. Ondan sonra geldik kalp çakramıza. Kalp çakramızın rengi yeşil ve pembe. Özellikle yeşil. Ne yapacağız? Yeşil salatalar, işte ne olabilir? Yeşil olan her şey. Bütün yeşil salatalar ve yeşil sebzeler diyeyim size. Kalbimizi güçlendiren besinler bunlar ve kalbimizi şifaya daha çok açan, sevgiye daha çok açan besinler. Sonra geldik boğaz çakramıza. Boğaz çakramızın rengi mavi. Ne yapıyoruz? Hemen biraz daha antioksidanlar devreye giriyor. Mavi ile bağlantılı şeyler. Ondan sonra iki kaşımız arasında ne var? İki kaşımızın arasında üçüncü göz çakramız var. Bunun rengi de lacivert. Yine aynı şekilde antioksidanlar, patlıcan, aklınıza gelen mavi mor, biraz daha koyu renk ne varsa. Ve geldik taç çakraya. Taç çakramızın rengi tamamen mor. Yine mor olan bütün yiyecekler, yani buradan sonrasında genelde antioksidanlar, özellikle beyin sağlığımız için, çünkü taç çakra tamamen beyinle ilgili, Çok önemli. Şifa olsun.